Hayırlı sabahlar, günaydın, tüm güzellikler sizlerin olsun inşallah. Şöyle ben yürüyüşten geldim. Saat sekiz buçuğa geliyor arkadaşlar. Ama ben bu videoyu size hangi saat paylaşırım bilmiyorum. Hayırlı sabahlar dedim ben bugün sabah olduğu için. Ama herhalde bir e, saat onu on biri bulur galiba benim size bu videoyu paylaşmam. Evet, hayırlı sabahlar gönlü güzel takipçilerim. Bugün gördüğünüz gibi açimeneslerimle karşınıza geldik. Hatta açimenesden hariç şurada hemen dikenler tacım var. Burada kohlerya çiçeğim var arkadaşlar. Daha çiçeğini açmadı ama kendisini şöyle göstereyim dedim gül cemalini. Evet, burada Episkia özel tür menekşem var. Her ne kadar çiçeklerden görükmesek de şurada dantel çiçeğimiz var. Menekşeye çok benziyor arkadaşlar ama menekşe değil. Daha önce de videolarını paylaşmıştım. Ve burada da episkiamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birazcık bu prenseslerin arkasında kaldı. Şöyle küçücük saksısında kocaman bir episkyam var. Şöyle göstereyim. Evet, kendisini hemen yerine koyalım. Bunları masamın üzerine toparlamamın sebebi Halil İbrahim Tülek kardeşimizden aldığımız çiçekler arkadaşlar. Bu arada ben yürüyüşten geldim. Yürüyüş kıyafetimle hemen başladım size video çekmeye. Çiçeklerden nasıl olsa gözükmüyor arkadaşlar kıyafetim. Evet, her zaman sizin için özel ve güzel giyinmeye çalışıyordum. Ama ne yapalım, bugün de böyle olsun dedik. Nasılsa şöyle çiçeklerden görükmeyeceğiz. Kıyafetimiz sadece başörtümüz gözüküyor. Evet arkadaşlar, Halil İbrahim Tülek kardeşimizden aldığımız çiçekler bunlar. Aldığım çiçekler. E, sadece şuradaki özel tür e, olmayan klasik tür. Gördüğünüz gibi zaten aşağılara böyle gelin gibi süzülen e, Achimenes kağıt çiçeğim eski tür arkadaşlar onlar. Onu kimden aldım? Galiba abimin eşinden almıştım. E, kendisi bir taneydi arkadaşlar. Çoğaldı böyle. Şimdi iki üç saksı oldu. Çok çabuk üreyen, çok çabuk e, dip kısmında çoğalan, rizomlarını çoğaltan bir tür. Klasik tür. Her zaman eski türlerden ama gördüğünüz gibi o klasik tür de olsa ne kadar güzel. Bakar mısınız şuradaki güzelliklere?
Aşağılara doğru sarkmış. Aynı renk arkadaşlar. Sadece iç kısmında e, biraz daha o detayları videonun başında da gösterdim zaten. Burada yukarıya doğru çıkan, bu da özel tür olan arkadaşlar. Yine tek katlı ama e, bu da daha koyu yapraklı, daha böyle e, bedeni sert e, yapıda, daha dik duran. Yani bu normal klasikle böyle gelin gibi sürüp aşağılara doğru sarkarken bu prensesimiz de yukarıya doğru e, çıkıyor. Buradaki gördüğünüz gibi, buradaki açımenesim gibi bu da yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz, az önce de ilk videoyu başlatırken gösterdim. E, katlı kırmızı, o da böyle gelin gibi aşağıya süzülen türden. Evet, açımeneslerimiz daha hala açmayanlar var. Şöyle göstereyim. Kendisi gayet güzel. İştahı keyfi yerinde ama yeni yeni tomurcuk verdi daha prensesimiz. Yaz aylarında o sıcaklarda açmadılar arkadaşlar. Şöyle kısaca bakımından anlatacağım ama arkadaşlar şöyle videomun biraz ilerleyen saatlerinde inşallah bu çiçekleri Halil İbrahim Tülek'ten aldığımı zaten söyledim. Buradaki çiçekler hemen hemen hepsi onlardan, o kardeşimizin serasından. Numarasını vereceğim arkadaşlar. Kendisinden izin aldık. Numarasını vereceğim inşallah. Ama şöyle öncelikle şuradaki bakımını anlatacağım. Çiçeklerimi size göstereyim. Ee, her videomda, hemen hemen her videomda bakımlarını anlatıyorum zaten. Ee, belki hani kardeşimizin bir tanesi tesadüfen karşısına çıkarız. Bu arada kanalımıza abone olursa seviniriz. Ee, karşısına bir anda şöyle çıkarız. Bu çiçek nasıl üretiliyormuş en azından görsün, bilgi paylaştıkça güzel diyelim. Ve e, bilgimizi de böylelikle paylaşalım arkadaşlar. Ve e, ben her videomda çiçeklere hangi çiçek olursa olsun şöyle kısa da olsa hani saksısını, değişimini falan göstermesem de en azından bakımlarından birazcık olsun anlatmaya çalışıyorum. Bu videomuzu da yine böyle buradaki gördüğümüz çiçeklerin bakımlarından anlatacağım. Şöyle kısa da olsa aklımda bulunanlardan. Hani ben tane tane de böyle çekeceğim, bakımlarını anlatacağım ve geriye dönük videolarımda da zaten birçok çiçeğimin bakımını paylaşmışımdır ama yeni yeni şeyler, bizler de arkadaşlar bir şeyler öğreniyor, yeni yeni bakımlarını öğreniyor. Mesela menekşem, buradaki menekşem benim yaklaşık üç yıldır bende ama böyle yan yapraklarından alıyorum. Bir türlü daha üretemedim ama bu, bu sene dedim tam üreteceğim artık. E, yapraklarından e, suya, soda şişesine koydum ve orada köklendiler, çimlendiler. Tatile gitmek zorunda kaldım. Yazın geldiğimde kurumuşlardı. Çünkü su seviyeleri azalmış. Su alamamışlar, yazık. Evet.
Ee, menekşe bakımını çok anlattım. Hemen hemen çoğu videomda anlattım ve ben serin dursunlar diye e, o hatayı yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle serin dursun diye ben mesela penceremi açıyordum, ceyran yaptırıyordum. Menekşelerin birçoğu yaz aylarında kuruyordu. Bu sene çok az, e, birkaç tane kaybetti. Hemen hemen e, neredeyse rafım boşalıyordu benim. Daha önceki videolarımda da paylaştım. Daha önceki yıllarda. E, bu sene hiç e, çok şükür üç dört tane saksım kayboldu. Bir de o suya koyduklarım kayboldu. E, bu sene güzel menekşelerimiz güzelleştiler. Prenseslerimiz bakımlarını anlattık. Ceyrana bırakmayın. Sadece mutfak balkonumdan e, kapısı açıktı. Mutfağımdan gelen tek yönden e, havalandırmayla menekşelerinde sorun yok çok şükür. Neler yapmadım. Vantilatörümü açmadım. Serin dursunlar yaz aylarında diye pencerelerden hava alırdım. Ceyran mı yaptırmadım. Ama yaptığımız çok büyük bir hataymış arkadaşlar. Hemen onu size bu bilgiyi de paylaşmış oldum. Tekrardan menekşe bakımlarını paylaşacağız. Evet, buradaki dikenler tacı prensesimizi Halil İbrahim Tülek kardeşimden aldım. Yine yeni aldım. Saksısını değiştirdim. Yine böyle saksısı nasıl değiştirilir, nasıl bakılır, yine teker teker böyle bakımları nasıl çoğaltılır videosunu paylaşacağım ama e, bu prensesimiz de güneşi seviyor bunlar. E, diğer az önceki gösterdiğim menekşem e, ev ortamını sevip direkt güneşi değil de perde arkasından güneşi, bol ışığı seven bir tür ve toprak nemi de kurudukça sulamasını yapacağız arkadaşlar. Hiçbir çiçek fazla suyu sevmez. E, susuz kalmayı da sevmez. O yüzden ortayı buldurmamız lazım. Evet, dantel çiçeğimiz daha yeni. Ee, ilk defa bizimle beraber yeni aldım. Daha gördüğünüz küçücük bardağında duruyor. Saksı değişimini e, göstereceğim. Nasip olursa inşallah üretimini göstereceğim. Dip yapraklarından aldım hem kök güçlensin diye hem de o küçücük yapraklardan dikimini yaptım. İnşallah köklenir. E, dayanıklı bir bitki olduğunu söyledi Halil İbrahim kardeşim. Onun bakımını yeni vereceğiz. Evet, dikenler tacımız çeliğinden üreyen bir tür. E, fazla aşırı susuzluğa dayanıklı, güneşe, sıcağa dayanıklı bir bitki. Toprak nemi kurudukça e, sulayız ama sulamasak da, hemen sulamasak da birkaç gün bekleyebilir. Sabırlı bir kızımız, susuzluğa dayanıklı bir bitki. Evet, kohleryamız var burada. Yine Halil İbrahim Tülek kardeşimden rizonlarını almıştım. Bir masa dolusu arkadaşlar var. Hepsini getirmedim buraya o kardeşimden aldığım çiçekler. Çünkü çok. Ee, sadece şöyle birkaç tane görseli güzel olsun diye şöyle birkaç güzellerimi getirdim. Onları da size paylaşayım istedim. Evet, kohleryamız yaprağından, çeliğinden üreyen ve dip kısmında da rizonları olan bir bitki. Buradaki rizonu varmış ki burada gördüğünüz gibi yeni, şöyle göstereyim. Yeni filiz çıkardı ve dip kısmında tekrar bir tane daha var. Ee, bebek çıkardı arkadaşlar. Demek ki kızımız gayet de güzel gelişiyor şimdilik. Evet, çiçekleri pembeydi arkadaşlar.
Kohleryamızın bu özel tür, birçok klasik türü de var bende, kırmızı açan çok güzel. Daha önce videolarını da paylaşmıştım. Kocaman bir masa dolusu, yani bir sehpa dolusu diyeyim. Çok güzel açıyordu kırmızı. Evet, e, buradaki açımeneslerimiz de yine yaprağından ürüyor. Arkadaşlar hepsi özel tür olsun, klasik tür olsun. Hem yaprağından üretebiliyorsunuz hem de çeliğinden üretebiliyorsunuz. Hatta az önce ben buradaki açmayan çiçeğimi ve bu arada yarı gölge yeri seviyor, suyu çok seviyor. Günlük sulasanız yeri var. Hatta unlu bit olmuştu, ilaçlamasını yaptım. Daha önceki videomda ilaç ismi de verdim. O videomu da izlerseniz sevinirim. Açımeneslerim unlu bit oldu diye galiba herhalde öyle bir videom var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam ismini, çok videom var arkadaşlar. Çok sayıda binlerce videom var. O yüzden e, hepsinin e, şeyini hatırlayamıyorum. Evet, buradaki prensesimizin kuru yapraklarını alayım derken elime bir tane şey geldi. Şöyle çeliği geldi. Çeliğinden üretebilirsiniz, yaprağından üretebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu çeliği kesinlikle atmayacağım. Hemen şuraya soda şişesi hazırladım. Soda şişesine böyle koyacağım. Ve bunun birkaç gün köklenmesini bekleyeceğim. Ondan sonra da dikeceğim arkadaşlar. Evet, açımeneslerimiz dedik. Yarı gölge yeri seviyor. Esintili yarı gölge yeri seviyor. İç mekanda yetişmiyor. Ben yetiştirmedim daha önce, bilmiyorum. Dış mekanı çok seviyor. Dikenler tacımızda iç mekanda da yetişir arkadaşlar. Dış mekanda da yetişiyor. Ve güneş alan pencere, eğer iç mekandaysa güneş alan pencereye koyabilirsiniz. Açımeneslerimiz belki de içeride yetiştiren de vardır. Belki kapalı balkonlarda mutlaka yetiştiren vardır. Çünkü orası daha ev ortamına göre havalı ve güzel oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum, ev ortamında ben yetiştirmedim. Bizim Osmaniye Akdeniz iklimi olduğu için çiçeklerimiz bizim dışarıda genelde. Tabii ev ortamındaki salon bitkilerim var. Menekşelerim ve kohleryalarım var arkadaşlar. Ev içerisinde var ama diğer çiçeklerimiz hep balkonda. Evet, yaprağından mesela küçücük bir yaprağından üretile, üretilebilir. Şöyle hemen ben şurada kopartayım. Evet, hemen dip kısmından kopardığım bu yaprağı böyle bir streç film, bir bardağın üzerine streç film geçirin. Minik delikler açıp oraya da böyle koyduğumuz zaman şöyle köklenme yapıyor arkadaşlar. Daha önce denedim ve diktim. Hatta yapraktan da ürettim. Ve arkadaşlar rizomdan da çoğalıyor. Bunu şey direkt de dikebilirsiniz. Bu yaprağı direkt de dikebilirsiniz. Ben şimdilik şuraya ıslatayım. Yine burada soda şişemizin içerisine suyu bayağı doldurdum çünkü. Evet, bunu da buraya koyduk.
Rizondan da üretiliyor dedik. E, ve suyu çok seviyor. Yarı gölge yeri seviyor. Bakımı çok kolay. E, doğru, doğru ortamı bulursak aslında bütün çiçeklerimizin bakımı kolay oluyor da arkadaşlar. Mesela bir yere gittik. Rizon çıkartma. Şu anda ben bunların rizonunu çıkartamam çünkü daha rizonları oluşmadı. Tam oluşmadı. Ee, bir yere gittik, almak zorundayız. Almak istiyor mesela. Zorundayız derken çok çiçeğimizde mesela gözümüz kaldı. Şeyde de Halil İbrahim Tülek'te bir dikenler tacı gördüm arkadaşlar. Benim evimde kırmızı dikenler tacı var diye almamıştım ama çok güzel yoğun çiçekli vardı. Belki de o duruyorsa kardeşimizden onu da isteyebilirim. Evet, çok güzeldi. E, cinsinden de olabilir belki dedim o kadar güzel açması. Evet, hemen diken şeye gelelim. Episkyalara gelelim. Episkya aldık arkadaşlar. Bunun bir ayrı videosunu paylaşacağım zaten. Nasıl üretilip nasıl çoğaldığını. Gördüğünüz gibi böyle sarkaç böyle şeyleri var. Çilek gibi, nane gibi üreyen dalları var arkadaşlar. Hem böyle görseli. Aslında daha da açmadı bizim prensesimiz. Minik minik tomurcukları gözüküyor. Rengini merak ediyorum ama turuncu olduğunu tahmin ediyorum. Öyle de gördüm yani bunun kardeşlerini. Halil İbrahim kardeşimizin serasında. Evet, böyle küçücük bir saksıya diktim. Daha önce bardaktaydı. Şöyle minnacık, şöyle sıfır numara e, saksıya dikmiştim. Orada büyüdü. E, bol aydınlık yeri seviyor arkadaşlar. Bol aydınlık olsun, gerisini boş ver. Çok kolay bakım. Gördüğünüz gibi sıcağa da dayanıklı. Suyu çok seviyor. Toprak nemi kurudukça hemen suyunu e, sulamamız gerekiyor. Menekşe gibi düşünün arkadaşlar. Menekşe gibi. Yaprağından da üretebiliyorsunuz. Mesela burada yapraktan kırdınız. İster e, suya koyun. Az önceki benim soda şişesine koyduğum gibi. İsterseniz de direkt de dikebilirsiniz. Çeliğinden de o az önceki sarkan yerlerden böyle kesip çeliğinden de ister direkt dikin, isterseniz de böyle suya koyup köklendirip dikebilirsiniz. Evet. Şöyle bir yudum su alayım. Çok konuştum herhalde. Çok hızlı konuştum. Dedim ya, komşularla sabah saat altıda yürüyüşe çıkıyor. Yürüyüşten geldim, hemen video hazırlığına başladım. Evet, gelelim arkadaşlar. Benim takipçilerim, Allah razı olsun hepsinizden de. Ortak takipçilerimiz var Halil İbrahim Tülek kardeşimizle de. Birçok arkadaşımı da yönlendirmişimdir. Instagram hesabından olsun, Facebook hesabından olsun. Birçok arkadaşımı da, takipçimi de yönlendirdim arkadaşlar. O da diyor sağ olsun. Ablacığım senin sayende e, bayağı bir dönen oluyor, dönüş yapan oluyor senin ismini verip de diye. Evet arkadaşlar, e, olsun. O da e, ekmek parası, kardeşimiz ev geçindiriyor, çocuklarına bakıyor, ailecek çiçeklerle uğraşıyorlar. E, güzel bir meslek aslında benim için. Hep isterdim böyle bir seram olsun e, diye. Ama evimi seraya dönüştürdüm ben de böyle çiçeklerle gönlümüzü eğiliyor. En güzel terapi çiçek terapisi arkadaşlar.
E, ve Instagram hesabından e, çok dönüşü oldu. E, ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben hani kendisine sormadan numara veremedim. E, vermedim daha doğrusu. Direkt e, veremem dedim. Hani çok da isteyen oldu numarasını. E, geçenlerde yazdım. Dedim kardeşim böyle böyle. E, benim takipçilerimden hani senin numaranı isteyen çok. Hani Instagram'ım yok. <clears throat> E, Face grubum yok. Ben sadece WhatsApp kullanıyorum diyen takipçilerim çok oldu. Yani bayağı bir oldu. E, Halil İbrahim Tülek'e nasıl ulaşabiliriz? Dedim ki hani çekindim, hani size de sormadan numaranızı veremedim. Verebilir miyim YouTube'da diye. E, tabii verebilirsin abla, sorun yok dedi. Sonuçta bu onun işi. E, kendisine tabii izin almadan numara veremedim. Tarif ediyordum ama e, sayfalarını. E, bulan var, bulamayan vardı. Buldum diyenler çok oluyordu ama e, bulamayanlar da var arkadaşlar. Herkes internetten şeyden anlayacak diye bir şey yok. Evet derken e, çok şükür e, şey yaptım, numarasını size vereceğim arkadaşlar. Hemen söylüyorum şurada. Gülay Hanım siz de uzattınız diyen de olabilir ama bu çiçekleri de anlatmam gerekiyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, not alın. Daha önce de böyle bir bildiri yaptım. Hemen kaleminizi, kağıdınızı ya da telefonunuzu elinize alın. E, numarasını kaydedin kardeşimizin. sıfır beş yüz elli üç sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış beş doksan dört sıfır üç arkadaşlar. Halil İbrahim Tülek, Eslem Çiçekçilik. Ee, hem e, Facebook hesabı var. Facebook'ta çiçek grupları var arkadaşlar. Sena'nın Menekşeleri, e, Halil İbrahim Tülek ve Eslem Çiçekçilik. üç tane sayfa var. E, onlardan da e, Facebook'a girip üye olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten üyelikler ücretsiz. Oradaki böyle güzel, nadir, ender bulunan çiçekler Halil İbrahim kardeşimizde var. E, dediğim gibi arkadaşlar hemen söyleyeyim. Sena'nın Menekşeleri sayfası var. Zaten orada Halil İbrahim kardeşimizin de amblemini görürsünüz orada, resmini. Çiçeklerinin resmini. Halil İbrahim Tülek var ayrıyeten. Bir de Eslem Çiçekçilik var arkadaşlar. Bunlar çiçek grupları. Çok güzel çiçekleri var böyle. E, çok güzel de takipçileri var. Çok hanım. E, bey, tabii beyefendi takipçilerimiz de var. E, çok güzel, güvenilir bir çiçekçi. E, kargoları çok güzel e, yerine ulaşıyor. E, her zaman da ben de çok aldım çiçek. Gördüğünüz gibi daha hala da var yani oradan aldığım çiçekler. Hepsini hiç getirmedim buraya çünkü çok fazla. E, her çiçekte de genelde set olaraktan satıyor. Bu aralar şey satıyor arkadaşlar. E, Menekşe ve dikenler tacı satıyor ve episka satıyor. Menekşe ve episka satıyor ve dikenler tacını da başlamış satmaya. Şimdi üçü set olaraktan satıyor. Set olaraktan olunca diğer çiçeklere göre, çiçekçilere göre uygun satıyor. Yani toplu satıyor. E, sette kaç tane koyuyor? Mesela altı tane koyuyorsa bir tanesi hediye yanında. Ya da on tane koyuyorsa bir tanesi hediyedir yanında. Böyle arkadaşlar, sette kaç tane koyuyorsa artık set olaraktan satıyor. E, mutlaka da çiçekler hem uyguna geliyor hem de mutlaka yanında da bir hediyemiz, hediyesi oluyor kardeşimizin. Evet, numarasını ben tekrardan söyleyeyim size. sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış beş sıfır üç arkadaşlar. Pardon, eksik söyledim. Eksik söyledim. Tekrardan söylüyorum. sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış beş doksan dört sıfır üç arkadaşlar. Evet, numarası böyle kardeşimizin. Evet, bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bizleri de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim de sabah sabah bu çenemi çektiğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, sabah sabah böyle ne yapalım? Yürüyüşten geldik. Enerji doluyuz arkadaşlar. Yorulmadık. Sabah o sabahın seherinde e, kalkıp da yürüyüşe çıkmak o kadar güzel oluyor ki e, resmen e, vücudumuza enerji ve sağlık depoladığımızın farkına varıyor yürürken, o nefes alırken, o temiz oksijeni alırken. Herkese de tavsiye ederim. Yürüyüş herkese lazım. İster sağlıklı ol, sağlıklı olma, zayıf ol, kilolu ol arkadaşlar. Bence herkesin yürümesi lazım. Ee, herkesin, herkesin yürümesi lazım. Herkese tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu arada hacamatı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yarın hacamat günüm benim. Ee, bir yeri İbn Sina'nın bir paylaşımını gördüm. Ee, birinin bir yeri ağrırsa hacamata götürün diye. Ben çok memnunum. Çok da memnun kaldım. Bel fıtığından da rahatsızdım. Hacamata gidiyorum. Çok şükür. Ee, en azından kas gevşetici ve ağrı kesicileri bıraktım arkadaşlar. Ee, inşallah şifa olsun. Siz de bize dua edin. Yarın hacamat günümüz. Birkaç arkadaş gideceğiz. E, randevumuzu da aldık. Ve diyetimizi de yapıyor inşallah. iki üç gün diyetimiz var. Evet. E, böyle arkadaşlar, buraya kadar geldik. Çok sevindim. Size e, hani en azından bu telefon, irtibat telefonunu verdiğim için. Çünkü o kadar çok ben de çaresiz kalıyordum. Hani izin almadan da vermek istemiyordum numarayı. İlk kardeşimizle izin aldık. Numaramızı da verdik. İnşallah siz de böyle güzel güzel bol bol çiçekleri e, alırsınız. Kohlerya zamanı gelirse de inşallah kohleryalı çeşitlerinden de alırsınız. Onlar da rizom mevsiminde kardeşimiz e, ilan ediyor oradan, e, gösteriyor, reklamını yapıyor.
O zaman e, set halinde sanal mağazasından alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sanal mağazayı da bilmeyen varsa böyle telefonla irtibat kurar, e, kargosunu, ücretini gönderir, kargosuna kavuşur. Evet, nasip olursa inşallah ben yine bu güzelliklerin böyle çiçekleri varken ben size zaten bol bol görüşürüm, bol bol paylaşırım. Instagram hesabımız ve TikTok hesabımızdan da takip ederseniz çok sevinirim. Bu güzel sabah sohbeti de bana iyi geldi. İnşallah size de iyi gelmiştir. Ee, ve e, like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Abonelikler de tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz ve geriye dönük videolarımızda rahatlıkla izleyebilirsiniz. Hem de bize katkıda bulunmuş olursunuz. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olmayan takipçilerimiz daha çok izliyor. Şöyle bakıyor. Ee, ya abonelikler tamamen ücretsiz diyor arkadaşlar. Gerçekten ücretsiz. Hani oraya bir abone tuşuna basın ve zil butonunu açın arkadaşlar. Ve e, izliyor ya. Şöyle like'larımızı unutmayalım arkadaşlar. Hemen like'larımızı da şöyle basalım. Görevimizi tam, desteğimizi tam yapmış olalım. Ve bizleri de böyle izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videomda da inşallah görüşmek üzere. Yine böyle güzelliklerle karşınıza geliriz inşallah. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bizi nereden izliyorsanız eğer de şöyle bir selam gönderin arkadaşlar. Selamlaşmak da sevap. Ee, hangi memleketten izliyorsunuz? Yurt dışından olsun, yurt içinden olsun, nereden izliyorsanız yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Osmaniye'den kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hepinize kucak dolusu öpücükler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.